Toplumun rahatsız olduğu ne olsa aklıma Kılıçdaroğlu'nu getiriyor. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun seçilemeyeceği gün gibi ortadaydı. Ben bu konuda en az 10 tane video yükledim daha aday olmadan ve adaylığı açıklandıktan sonra. Ama etrafındaki avareleri efendim apartmanda oturuyormuş, bu ülkede etnik yapı önemli miymiş, bu çağda hala bu kafa mı varmış, %60'la seçilecekmiş, çantada keklikmiş, ayakkabıyı koysalar seçilirmiş. Bu kafadalardı. Ne oldu? Şimdi şundan yakınıyorlar, bundan yakınıyorlar. Ya 5 sene önce de bu ülkede durum aynıydı. Yani yakındığınız şeyi ben doğru veya eğri demiyorum bak. Orada yanlışlık olmasın. Ülke 20 senedir böyle bir çizgide gidiyor. Sen bu çizgiyi değiştirme hakkın vardı. Kılıçdaroğlu'nu sürdün ortaya. Bugün eleştiriyorsun. Bugün eleştirme hakkın yok. Bugün eleştirme hakkın yok. Sen o hakkını kaybettin. Tamam. 5 sene sonraya bak. Artı Kılıçdaroğlu hala orada burçlardan bakıyor yani. Yukarıdan yağ dökecek hemen Özgür Özel'in veya İmamoğlu'nun üstüne kızgın yağ dökecek yani. Ne diyor? Demirel demiş ki siyasete girilir ama çıkılmaz. <laughs> Ya seni var ya bu ülke kazıdı böyle tavaya yapışmış, hani teflon tavaya yapışır o yapışmaz denilen teflon tavaya gider yumurta yapışır ve onu böyle spatulayla kazırsın. Kazıdı attı bu millet. Sen hala siyasete girilir ama çıkılmaz. Seçim zamanı bekle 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 çık gel ve dördüncü kez seçilmesini sağla reisin. Ha, sen o işe yararsın. Ha, toplumda bir şeylere şikayet eder. Niye şikayet ediyordun? 3 sene önce de aynıydı toplumdaki hareketler. 5 sene önce de, 10 sene önce de, 20 sene önce de. Okey? Ha, bilmiyorsanız gazete okuyun, internete bakın. İnternet icat etmiş bu gavur.